Ülkenin sorunlarına birlikte çözüm bulmak için Havza'da, Amasya'da genelgeler yayımlayıp Erzurum'da ve Sivas'ta kongreler yapıldı. Bu çalışmalarla milli mücadele sırasında neler yapılacağı, Kurtuluş Savaşı'nın amaçları ve programı belirlendi. Ama Anadolu'da bu gelişmeler olurken Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul düşman kuvvetleri tarafından işgal edilmişti.
Başkentin işgali bir devletin sonu olmaz mı Müjde abla?
Haklısın Alican. Mustafa Kemal İstanbul'un işgali üzerine valiliklere ve kolordu komutanlıklarına talimat verdi. Ve yurdun her bölgesinden gelen millet temsilcileriyle 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Böylece Kurtuluş Savaşı'nın yönetileceği merkezi ve yeni kurulacak devletin merkezini de belirlemiş oluyordu.
Aa, 23 Nisan mı? Çocuk bayramında mı meclisi açmışlar?
Aferin Alican, kesinlikle öyle. Ulusumuz bağımsızlığı için bu açılış çok önemli bir başlangıç oldu. Düşünsene Alican, daha önce ülke saltanat sistemiyle yönetiliyordu. Meclisin kurulmasıyla halk egemenliği konusunda çok önemli bir adım daha atılmış oldu. Bu nedenle Atatürk daha sonra bu önemli günü 23 Nisan'ı bayram olarak çocuklara armağan etti. Üstelik Mustafa Kemal bu meclise başkan seçildi ve böylece Türk bağımsızlık mücadelesinin lideri oldu.